İngiltere'de neler oluyor bundan bahsedeceğiz ama yayınımızın sürekli takipçilerinden biri turko ÇerkezOğulları acı bir haberle bize ulaştı. Abisi Şeref Bey'i kaybetmiş merhum. Allah'tan rahmet diliyoruz. Şu anda da intihar mı etti, zehirlendi mi, öldürüldü mü, Ödemiş Devlet Hastanesi'nde adli tıp bölümünde morgda bekliyormuş. Toprağa kavuşsun artık, lütfen halimi Sağlık Bakanı'na, oradaki yetkililere arz eder misiniz diyor efendim. Ödemiş Devlet Hastanesi'nde intihar mı etti, zehirlendi mi, öldürüldü mü, eceliyle mi vefat etti? Bu konuyla ilgili adli tıpta, morgda imiş. Toprağa kavuşmasını istiyorlar. Ödemiş Devlet Hastanesi'ndeki bu halle ilgili yetkililere adeta yalvarıyor. Turko ekibi, programımızın sürekli takipçisi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah abinizin, Şeref, merhum Şeref Bey'in. Allah sabır versin hepinize. Devam ediyoruz birlikteliğimize. İngiltere'de sistem ne vaziyette? İngiltere